Kıymetli misafirler, düşünün Bodrum full deniz manzaralı. Parantez açtığımda banyodan bile deniz görebileceğiniz harika bir gayrimenkul tanıtmaya geldim. Kıymetli misafirler, bulunduğumuz gayrimenkul bölgenin en güzel gayrimenkullerinden bir tanesi. Bölge dediğime bakmayın. Burası bir otel sistemiyle yapılmış bir proje. Burada resepsiyon hizmeti, güvenlik hizmeti, buggy hizmeti, housekeeping, bütün hizmetler var. Kıymetli misafirler, villa alıyorsunuz. Takibini firmamız yapıyor. Yöneticiliğini firmamız yapıyor. Oğlum bir daha çek deniz manzarasını misafirlerimiz görsün. Akbük'ündeyiz. Harika bir konumdayız. Bodrum'un kalbindeyiz. Evet, devam ediyoruz. Kıymetli misafirler, mimarimizi Utkucuğum çeksin. Bu mimari bölgenin en güzel mimarilerinden bir tanesi. Bu mimarimizi de şöyle anlatayım. Bir blokta 2 adet gayrimenkul bulunmakta. Şu anda tanıttığımız gayrimenkul şöyle gördüğünüz gibi giriş kat ve üstüyle beraber kıymetli misafirler bir villa oluyor ve üstünde de 3+1 suite ayrı bir daire bulunmakta. Ama bu havuz sadece sizin bahçe kapınızdan açıldığı için size özel bir havuz alanı. 4+1 çok geniş kullanım alanı olan harika bir villa. Burası da bizim bahçe alanımız. Limon çamlarımız, büyük çamlarımız, akasya ağaçlarımızın altta gördüğünüz gibi eşsiz bir çimlemenin de bulunduğu hoş bir bahçe içerisindesiniz. Kıymetli misafirler, çok güzel bir kullanımı var. Havuzumuz 28 metrekare net kullanım alanı olan bir havuz. Etrafında şöyle gördüğünüz gibi dekoratif taşların, çimlemelerin yapıldığı bir havuz etrafı görüyorsunuz. Burada iki tane de şezlongumuz var. Kıymetli misafirler, misafirlerinizi burada rahatlıkla ağırlayabilirsiniz. Bu tarafta bahçe takımlarımız bulunmakta. Kıymetli misafirler, geldiniz, harika misafirlerinizle harika eşsiz vakitlerinizi burada geçirebilirsiniz. Ultra lüks bir villa görüyorsunuz. Evet, Ne yapıyoruz? Villamızdan içeriye geçiyoruz. Kıymetli misafirler, harika bir salon alanı. Oturduğunuz koltuktan full deniz manzarası. Şöyle gördüğünüz gibi ikili bir koltuğumuz var. Biri 2 kişilik, biri 3 kişilik. Ortada bir güzel bir sehpamız var. Dikeylemesine bir TV ünitemiz ve burada da bir tek kişilik koltuğumuz var. Utkucuğum buraya geliyorsun. Burada oturuyorsun. Oturduğum alandan bile full deniz manzarası görüyorum. Kıymetli misafirler. Ve Utkucuğum arkamdan kamerayı aldığında harika bir mimariye sahip olduğunu söylemiştim. İki katın tek PVC ile buluştuğu çok ferah, kullanışlı, filmlerde gördüğünüz gibi harika detaylara sahip bir villa. Hemen seni bu tarafa alayım, mutfak alanına geçeyim. Kıymetli misafirler, şöyle gördüğünüz gibi burada bir mutfak alanımız var. Tavan yüksekliğimiz kıymetli misafirler 5 metre. Yani harika bir detay. Mimari bir çalışmanın olduğu. Farklı yerlerde olsaydınız emin olun buranın üstü yine oda şeklinde tasarlandı. Burada bir yemek masamız var. 6 kişilik, dilerseniz 8 kişi çıkarabilirsiniz. Merdiven altında depolama alanlarımız, fırınlarımız, set üstü ocağımız, full elektronik. Hemen bu tarafta bulaşık makinamız, buzdolabımız, şöyle gördüğünüz gibi geniş geniş kullanabileceğiniz depolama alanlarımız mevcut kıymetli misafirler. Harika bir mutfak. Harika bir mutfak kıymetli misafirler. Evet, devam ediyoruz. Sağda bir neyimiz var? Yarım banyomuz var. Giriş katta misafirlerimiz için gömme rezervuar WC. Burada bir el yıkama lavabomuz. Yine burada da kalorifer sistemimizin detayları geçiyor. Burayı da açmayayım. Koyu bir ahşap kullanılmış. Yani ahşap. Harbiden bir ahşap maddeyi almışlar, bölmüşler, kapı şekline getirmişler. Yani içi doldurma falan değil. Evet, buradaki kapımızı açtığımızda bir depolama alanı görmektesiniz kıymetli misafirler. Burayı da kendinize ait bir malzeme odası olarak da kullanabilirsiniz. Evet, burada bir tek kişilik yatağımız mevcut Utkucuğum. Burada genç bir arkadaşımız konaklayabilir. Hemen sol tarafında komodin ve gardırobumuz bulunmakta. Hemen sol tarafımız komple havuz ve deniz manzarası görüyor. Bu odamızın bir banyosu var. En başında ne demiştim? Banyo yaparken bile deniz görebileceğiniz bir gayrimenkul. Havuza da bakıyor. Burada el yıkama lavabomuz var. Gömme rezervuarı WC'miz var. Hemen kapı arkasında da şöyle gördüğünüz gibi bir duş alanımız mevcut kıymetli misafirler. Çok güzel bir yatak odası. Evet, burada bir ebeveyn yatak odası görmektesiniz kıymetli misafirler. İki kişilik 180'lik yatağımız. Başlarda iki tane komodin. Burada tek kişilik bir koltuğumuz var. Yine artıda bir alanımız kalıyor. Buradan sabah kalkıp direkt havuza atlayabilirsiniz ve bu eşsiz manzaraya karşı da bir kahve içebilirsiniz. Yine sol tarafta 3 kapaklı bir gardırobumuz var. Evet, geldik. Burada ebeveyn bir banyomuz var. El yıkama lavabomuz tasarlanmış. Hemen onun sol tarafında duş alanımız mevcut. Hemen sağ tarafımızda ise gördüğünüz gibi bir gömme rezervuar WC'miz mevcut. Harika bir giriş kat. Utkucuğum, hiç böyle bir villa çekmiş miydin? Ben de hiç çekmemiştim. İlki yaşıyoruz. Çok güzel, çok güzel bir tasarıma sahip Allah daha güzel nice villaları çekmeyi nasip etsin diyoruz. İkinci kata geçiyoruz. Kıymetli misafirler, ikinci kattayız. Arkadan giriş, ön taraftan ikinci kattayız. Kıymetli misafirler, buraya geldiğinizde salon ve mutfak alanında yine buradan daha detaylı görebiliyorsunuz ve buradan bile eşsiz deniz manzaramıza hakimsiniz. Evet, devam ediyoruz. Burada bir şifon yerimiz var. Modüler olarak kondurulmuş. Hemen sol tarafımızda çok güzel bir yatak odası görmektesiniz kıymetli misafirler. Burası da yine tek kişilik bir yatak odası. Bu kata çıktığımızda manzaramız biraz daha netleşmeye başlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu harika koylara sahip bir bölge. Şöyle gördüğünüz gibi tek kişilik yatağımız var. Başta bir komodinimiz var. Burada harika bir banyo alanımız mevcut. Kıymetli misafirler, bunu da sizlere göstermek istiyorum. Utkucuğum, misafirlerimize gösterelim. Gördüğünüz gibi gömme rezervuarı WC'miz, el yıkama lavabomuz var. Burada ise 2 metrekarelik bir duş alanımız mevcut kıymetli misafirler. İç yapımızda, içeriye alayım seni Utkucuğum. İç yapımızda burada banyo yaparken komple deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Seni dışarıya alayım. Dışarıdayken ise kesinlikle beni göremiyorsunuz kıymetli misafirler. Bunda öyle bir özelliği var. Burada da 3 kapaklı bir gardırobumuz mevcut kıymetli misafirler. Klima olarak iç klimamız var. İç döşeme klimamız var. İklimlendirme sistemi kullanılıyor. Geldik evimizin patronun oturduğu bir yatak odası. Utkucuğum görüyorsun bu eşsiz manzaraya tabii ki de bu evin sahibi en çok tatması gerekiyor. Buraya geldiğinizde hem havuzu hem muhteşem koyumuzu detaylı bir şekilde görmektesiniz efendim. Şöyle gördüğünüz gibi 180'lik çok güzel dekore edilmiş bir yatak başlığı ve yatak görmektesiniz. Hemen onun arka tarafında bir lavabo alanımız var. Hem de şifonyer olarak kullanılabilir. Makyajlık için harika bir detay düşünün yani. Burada yüzünüzü yıkıyorsunuz, aynadan komple deniz manzarasını görüyorsunuz efendim. Burada gördüğün gibi altı kapaklı bir gardırobumuz mevcut kıymetli misafirler. Yine burayı açtığınızda buyurun efendim duş alanımızı görmektesiniz Utku Bey. Şöyle gördüğünüz gibi duş alanımızı detaylı bir şekilde görmektesiniz. Evet, devam ediyoruz. Sol köşe tarafta da yine bir neyimiz var? Gömme rezervuar WC'miz var. Tek lavabo olarak kullanılıyor. Evet kıymetli misafirler, harika bir villa tanıdık. Baştan anlatayım. Burası 3 katlı bir betonarme. Üst katımızda 3+1 suite daire, altta 2 katlı dubleks yapısıyla havuzlu full deniz manzaralı villa. 4+1. Her odamızın kendine özel bir banyo alanı var. Hem altta hem üstte. Üst katta 2 yatak odamız, alt katta 2 yatak odamız bulunmakta. Salon mutfağımız açık bir şekilde yapılmış. 5 metrelik bir tavan uzunluğumuz var. Isı ve ses yalıtımı deprem yönetmeliğine uygun. Akıllı sistem ultra lüks. Kıymetli misafirler, 2019'da bitmiş harika bir proje içerisindeyiz. Burası otel sistemiyle yapılmış. Bütün otellerde olan özellikler bu villalarımızda da mevcut. Siz de bu harika eşsiz manzara sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin. Ulaş Gayrimenkul'den ben Ömer Faruk Sağlam. Bugün kamerada Utku vardı. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.